Heh, şimdi. Merhaba arkadaşlar.
Bir baba dada. Bugün başlayacağız.
Ne yapacağız? Efe ile beraber ne yaptık biz buraya? Çadırın içine girdik. Çadır dediğimizde Efe'nin yatağını ters çevirdik. Efe'nin yatağının içinde kaldık.
Baba, bir de biz oradan dersi düşeceğiz.
Efendim? Çıkamayacağız. Kilitli kaldık. Sen de girdin, ben de girdim. Nasıl çıkacağız? Baksana her yer kapalı. Bak.
Baba. Baba.
Her yer kapalı.
Bak. Bakayım bir.
Bak sen de bak. Telefonda da gözüküyor, gördün mü? Her yer kapalı.
Bir de he başlayacağız.
Bir şey yapamayacağız. Kaldık burada. Oyun oynayalım bari.
Bir baba dada.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben sana komşu değil mi?
Hı hı.
Bari komşuculuk oynayalım, olur mu? Tamam. Bunlar ne? Bak.
Kötü adam bibi.
Evet. Kaç tane var kötü adamımız? Ama bunlar kötü adam değil. Bunlar süper kahramanlar. Bak bu örümcek adam.
Baba, o kötü adam, o da he.
Efendim.
Bu ne?
Batman.
Bipten.
O örümcek adam.
O da he. Üç adam.
Evet. Tamam.
Pip baço. <laughs>
Heh, komşuculuk oynayalım seninle beraber.
Aha.
Tamam. Komşu komşu. Suyun var mı?
Aha.
Bana su koyar mısın? Çok doldurdun, çok taşacak şimdi. Ver. Heh. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim komşu. Al bardağını. Komşu komşu. Ana ne yaptın? Bardağı mı yedin? Ana komşu, sen nasıl bir komşu oldun ya? Komşu. Patatesin var mı?
Hı hı.
Patates keser misin bana? Sonra kızart. Güzel kes.
Düştüm.
Kızart. Ocağı aç, kızart.
Pişti.
Pişti mi?
Aha.
Tabağa koy, ver şimdi bana. Ver.
Baba ba.
Komşunum oğlum ben senin.
Hı?
Biraz daha patates ver. Oh, çok güzelmiş ya. Al tabağını geri komşu. Çok güzel, karnımı doyurdun. Alamadım ha. <gasps> Ana tabağı da yedi. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Çok mu güzel?
Baba,
Efendim?
bana bu şurada.
Komşu.
Tata bami de.
Komşu. Çikolata var mı?
Hı.
Hangi çikolatadan var?
Bu bili bay.
Süt dilimi var. Başka?
Bir de bu mama bay. Bir de tata bay.
Pingui var mı?
Hı bay.
Tamam, verir misin bana? Paketini açar mısın? Paketini açamadım. Sen paketini aç, bana ver. Açtın paketini.
Hı.
Heh. Oh, teşekkür ederim. Oo, çok güzelmiş süt dilim. Sana
Bir de bana bay bu.
bir tane paketini mi vereyim sana?
Hı.
Al paketini. Ona paketini de yedi. Ana. Komşu, sizin evde bulaşık makinesi yok herhalde. Hepsini mideye indiriyor. Ana. Ana. <laughs> Örümcek adamın kafasını da yedi. Ana, Batman'in kafasını da yedi. Ana. Aa, o kötü adamın da kafasını yedi. Ana Efe. Aha. Arabanın tekerleklerini de mi yiyeceksin? Oo, oo. Ana. Ana, bizim komşumuz tam bir ne diyelim canavar çıktı. Oo. Güzel mi? Kaldık biz burada. Ana, onu da mı yedin? <laughs> Oğlum. Daha ne yiyeceksin? Ah. Komşu. Komşu. Evde süt var mı?
Hı.
Süt koyar mısın bana birazcık?
Ay.
Süt koy, bardağa koy. Bardağa öyle mi konur? Bardağa böyle konur. Alırsın böyle şeyi. Hış diye koyarsın. Koy bakalım.
Ay.
Heh. Ah, ay.
Bir de.
Oğlum bardakları yeme ya. Bardak kalmadı evde. Bütün bardakları yedin. Ana, lezzetli mi bari bardak? Önce bunlar da sana... Ayaklarını da mı yedin? Eyvah, eyvah, eyvah. Oğlum yeme, yeme, onu da yeme, onu da yeme. O kalsın. O, ana, onun ayaklarını da yedi. Ana, küçük canavar oldun sen ya. Küçük Efe canavarı. Aa. Şimdi ne yapacaksın? Elleri kaldı, ellerini de ye bari. Ana. <laughs> Oğlum. <laughs> Oh, doydun mu? Bakayım karnına, şişti mi karnın?
Hı?
Hii, oha, kocaman olmuş. Şimdi ne yapacağız? Nasıl kaçacağız buradan?
Baba. Hı?
Nasıl kaçacağız buradan? Kaldık, her yer kapalı, nasıl kaçalım?
O diş var bir aleli, o diş baleli, o diş baleli, bir de o diş baleli.
Evet. Nasıl kaçacağız?
Hı?
Nasıl kaçacağız?
Annenin danana taştır.
Annen uyuyor içeride.
Annen bizi taşı açacak.
Annenin uyanması lazım bizi kurtarması için buradan. Değil mi?
Hı
Nasıl uyandıracağız?
hı.
Annen ta en içerideki odada yatıyor.
Hı
Nasıl uyandıracağız anneni?
hı.
Sen seslen bakayım, uyanacak mı?
Anne. Baba o beni.
Uyanmadı değil mi? Bir daha seslen bakayım.
Anne.
Uyanmıyor. <gasps> Eyvah, kaldık burada o zaman. Neyse biz de bunlarla oynarız. Olur mu?
Baba, başka adam var mı burada?
Efendim. Burada yok, sadece bunlar var.
Ama ben alayım.
Ağlar mısın?
Hı hı.
Kötü adam burada olmadığı için mi ağlarsın?
Hı hı.
Niye? Ağlama, neden ağlayacaksın ki? Sen bunları beğendin değil mi? Hangisi en güzeli?
Burada düşe, burada düşe, burada düşe.
Ama en çok sevdiğin var mı? Ana düştü. En çok o da düştü. Ana ana ana. Aha kaos. Evet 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 evet. Allah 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 Allah. Oha. Kötü adam Efe'yi yendi. <laughs> Ah. Anam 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 anam. Pat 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 pat. Oy. Oğlum. Ana ana ana. Allah'tan sağlamlar. Tam sana göre yapmışlar Efe. Değil mi? Tam sana göre yapmış. Oğlum yiyip durma şunların ayaklarını. Yazık değil mi? Hih. Oo, Efe. Efe bunun silahı vardı. Nereye gitti bunun silahı? Burada tutuyordu silahını. Nereye gitti?
Baba da orada.
Arabada kaldı değil mi?
Hı hı.
Sen kayıp mı ettin onu?
Hı hı.
Ne güzel arabada duruyordu. Sen oynadın. Ondan sonra silahını yanlışlıkla çıkardın. Biz de nereye gittiğini bulamadık değil mi? Hop ana. Oy araba Allah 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 Allah.
Bak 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 bak. Komşu. Komşu.
Hı?
Başka oyuncağın var mı komşu?
Hı hı.
Ne var mesela başka oyuncağın?
Ama büyücü var.
Hamam böceği var. Başka ne var?
Bir de ama büyücü var.
Hamam böceğini seviyor musun sen?
Hı hı.
Ama gerçek hamam böceği gördüğünde korkuyorsun.
Hı?
Gerçek hamam böceği gördüğünde korkuyorsun.
Baba bu baba.
Korkuyorsun ama.
Baba ama büyücü ben dün yememe ağacım.
Eline mi aldın?
Hı hı.
Nerede aldın eline?
Burada.
Orada hamam böceği varsa eline mi aldın?
Hı hı.
Benim niye hiç haberim yok?
Baba sana ama ben alayım.
Efendim? Ben almayayım mı?
Hı hı.
Sen çok mu konuşamadım. Cesaretlisin. He? Sen çok mu güçlüsün? Ondan mı sen aldın?
Baba
Efendim?
ben ama büyücü ayım.
Hamam böceği mi arıyorsun?
Hı hı.
Hamam böceği gelirse ne yapacaksın? <laughs> Ne yaptın sen öyle hamam böceğini ya? Ona çıtır çıtır taze taze yedin ha.
Ah baba annen uyuya bir şey bakmış.
Evet, anne senin resmini telefonun arkasına koymuş. Oho, ne kadar hızlısın ya. Aha, sen de hamam böceği gelecek şimdi bak. Of! Oğlum. Birazcık kızarsaydık bari, öyle çiğ çiğ yeme. <laughs> Efe, Çin'de hamam böceklerini böyle pişiriyorlarmış. Yiyebiliyormuşuz. Biliyor musun?
Oğlum.
Gidelim oraya.
Hı hı.
Uçakla gidiliyor.
Hı.
Uçakla gidiliyor. Uçakla Çin'e gidelim.
Baba sen orada dur.
Heh. Durayım. Sen nereye gideceksin?
Çu çu.
Ha, uçuyor musun sen? Şu an Çin'e mi uçuyorsun? Ana, Çin'e uçuyor. Geldin mi Çin'e?
Ha?
Komşu geldin mi Çin'e?
Aha.
Gördün mü hamam böceklerini?
Büyüdüm.
Kızartma hamam böceklerini gördün mü? Ona kaç tane yiyorsun? Oğlum oğlum sakin sakin. Ona. Ya bak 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 bak. Oğlum hamam böceği kalmadı dünyada. Hepsini sen yedin.
E gel bari uçakta geri Türkiye'ye gel.
Ya. Nani nani.
Ambulans uçakla mı geldin?
Hı?
Ambulans uçakla mı geldin?
Hı hı.
He, hızlı mı geldin?
Hı hı.
Bayağı hızlı geldin gerçekten. 5 saniyede Çin'e gittin, 5 saniyede Türkiye'ye geldin. Değil mi? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Onun telefonu da yedi. <laughs> Oğlum ya. Biz buradan nasıl çıkacağız? Ben sıkıldım artık burada durmaktan. Nasıl kaçacağız biz buradan?
Hı?
Nasıl kaçacağız biz buradan?
Baba, benim dişim nerede?
Annen de uyanmıyor. Gelmedi. Senin geldi mi? Gelmedi mi?
Tabii.
Onların gelmiş mi? Sor bakayım.
Dişim nerede mi? Dışarıdan dinle dada dada baştan diş. Bu beden dada diş baştan mı? Baba, onun dişi babi.
Efendim? Var mıymış? Nasıl yapacağız?
Hı?
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız şimdi onun?
Uyaya.
Oraya mı yaptın? Yaptı mı?
Hı hı.
Tamam.
Bir de uyaya otursun.
Aha, otursun orada hadi.
Onu.
Hı, hepsini mi gelmiş? Tamam. Onu da koy. Ha. Aha, onda mı gelmiş? Ana. <laughs> Arabanın mı gelmiş?
Hı hı. Bir de yiyeyim.
Ne yapacaksın? Oh. Ye ye bitmedi oğlum ya. Efe, meyve soyayım burada yiyelim seninle beraber meyve.
Hı?
Meyve yer misin? Hı?
Anne, baba bana tutata dedi, o da yiyeyim.
Efendim? Hayır ya, çikolata getirmeyeyim. Meyve yiyeyim, getireyim, meyve yiyelim. Olmaz mı meyve? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Meyve yer misin? Mandalin. Çikolata yer misin?
Hı hı.
Ha, çikolata yemem. <laughs>
Baba.
Evet. Ops. Evet, ne şartlar altında çektiğime bakabilirsiniz.
Baba, ben buradan dersi düşeceğim.
Çıkamayacağım, kaldık. Benim de böyle boynum bükük kaldı burada.
Hı?
Boynum böyle bükük kaldı. Ben sığmıyorum buraya. Sen sığıyorsun buraya, ben sığmıyorum.
Efe ben uyuyacağım, tamam. Hadi sana iyi geceler.
Ah, baba, o öyle bu.
Anne. Efendim.
Bak.
Hadi gel bunları takla pozisyonunda tutalım gene. Çok güzel oluyorlar böyle. Hı.
Miyav, miyav, miyav.
Hı.
Oh, hey, bu mu mu?
Bak. Hepsi takla atıyorlar.
Ba.
Anne o da mı yaptı? <laughs> Oo.
Aba, he, ba mi mi? Aba, he, anana, dudu ya.
Evet. Bak şimdi ne yapacağım. Aha. Senin kafanda oturdu. Oo. Bir daha.
Baba, bak, bakacağım bir de bak. Ya ya lele. Bir de.
Hı. Ana. Ana. Oy oy oy. Ya. Ana.
Alo. Bu baba.
Efendim?
Bu düştü.
Ambulans de.
Baba baş. O da da oldu.
Ne kazası oldu? Alo alo, ne kazası oldu? <gasps> Ana kötü şey, gerçi kahramanlar kaza mı geçirdi?
Baba ona baktı böyle.
Ana, üçü de mi hastalandı?
Hı hı.
İyiler mi? Yaşıyorlar mı? Yaşamıyorlar mı? Dur hemen kurtaralım. Nani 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 geldi. Hemen iyileştirsin, tamam mı? Ellerini indirelim. Bakalım. Ne oldu size Batman? Örümcek adam ne oldu? İyileştirelim şimdi. Düt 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 düt. Örümcek adam iyileştin mi? Evet iyileştim. İyileşmiş bak. Bunu koyalım buraya. Batman sen iyileştin mi? Evet iyileştim. Bu da iyileşmiş. Gel bunu da koyalım buraya. Robot sen de iyileştin mi? İyileştim. Bu da iyileşmiş. Ana bak kaza oh. Ya bu araba da sürekli çarpıyor onlara. Ana oh ana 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 ana. Hot Wheels'ın arabası bunları çarpıyor sürekli. Ana ana ana. Oh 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 oh. Oo uçtu bir de. Şimdi ne olacak?
Ara ambulansı.
Hı?
Ara ambulansı.
Baba bak, öyle de lolo.
Aha. Bakayım nasıl gidiyor, ben de göreyim. Bunu böyle alıyorum. Yapayım mı? Ama çok güzel gitmiyor. Ah. Ana, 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 ana. Ana. Efe de bayıldı. Efe. Efe ses ver. Bakayım gıdıklanıyor mu? Allah Allah. Bak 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 şuna bak. Bak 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 bak. Oğlum sen oyuncu mu olacaksın başımıza? Ha?
Hı?
Ha, oyuncu mu olacaksın? Hiç ses de vermiyor.
<laughs>
Ha? <laughs> Ne oldu sana? Kaza mı geçirdin?
Hı hı.
Neren hastalandı?
Orası bir de bilmem.
Hı hı. Ha, dur hemen bakalım.
Bilmem.
Şimdi iyileştirme zamanı.
Bilmem.
Vuyk vuyk vuyk. Dur dur dur. Dur bakayım da buraya bakayım. Dur, aa, ateşim varmıştır. Ateşini de söndürelim. Dökelim. Ondan sonra kulağına bakalım. İyi misin? İyileştin mi? Efe, iyileştin mi? Efe. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oğlum geçen gün böyle yaptın. Oyun alanındaki kadını korkuttun, hatırlıyor musun?
Hı?
Seni gerçekten bayıldı zannetti. Numara yapma öyle herkesin içinde. <laughs>
Ona da yere düştü. O da sabah dedin.
Evet. Evet, bayılma numarası yaptın. Kadın ilk başta şaka yapıyor zannetti. Ondan sonra gerçekten korktu, ciddiye aldı seni. Dedim ben de hayır dedim, o şaka yapıyor dedim. O bizi dedim kandırıyor dedim. Çok güzel numarasını yapıyor dedim. Ondan sonra aa öyle mi dedi. Değil mi? Bir daha bayıl bakayım. Ana. Efe. Ah elde. Efe dur bakayım. Ana. <laughs> Efe. Bakayım. Gıdıklanıyor mu? Dur bakayım. Normalde gıdıklanıyor. Efe. Ana gıdıklanmıyor da ya. Efe. Hu. Don. Ana oğlum. Oğlum. Kalk hadi kalk kalk kalk. Acaba neresini tıklasam? Neresini? Burayı, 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 burayı. Aa, gıdıklanmıyor da ya. Gıdıklanmıyor da. Normalde gıdıklanır. Bayıldığı zaman gıdıklanmıyor da. Ciddiyete bak, ciddiyete. İyi. Kötü adam gelsin o zaman böyle. Burada dursun. Heh. Bakayım kötü adam bakınca Efe uyanacak mı? Bak bak bak. <laughs> Oğlum korksana. İyi böyle dursunlar.
Bakayım şöyle eline koyayım bakayım. Heh. Dursana örümcek adam sen de. Dursana ya. Efe hazır bayılmışken bari oyuncaklarına ben oynayayım. Evet. Ah, el hareket etti. <gasps> Aha, el hareket ediyor. Efe kendine mi gelmeye başladın? Diğer elde hareket ediyor mu? Bakayım diğer elde hareket ediyor mu? Ana o da ediyor. Ayakları hareket ediyor mu? Aha, kafası hareket ediyor mu? Aha, ağzı açıp kapanıyor mu? Aha. Burnu gıdıklanıyor mu? <laughs> Kulakları hareket ediyor mu? <laughs> Tamam, iyileşmişsin sen. Kalk kalk. Hadi hadi hadi. Ne oldu öyle ya, bayılmışsın. Kendinden geçmişsin. Kendine geldi mi şimdi? İyi. Hadi arkadaşlar güle...
Bir de adam öldü.
Evet. Hadi arkadaşlar güle güle yapalım mı?
Hı hı.
Hadi arkadaşlar hoşça kalın.
Ay, ay, ay.
Biz oynamaya devam edeceğiz ama.
Hı?
Biz oynamaya devam edeceğiz. Video zaten uzun oldu.
Baba caca.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dudu baştaş.
Bizi
Mimi.
beğenin. Hoşça kalın.